Kıymetli izleyenler, herkese merhabalar. Bugün yine farklı bir konu ve konukla karşınızdayız. Elazığ'da yayın hayatına yeni başlayan Bizimeller yirmi üç gazetesinin imtiyaz sahibi Hasan Bilge ile beraberiz. Hasan Bilge ile gazetesi, çalışmaları, projeleri, Elazığ'a katmak istedikleri, yayın hayatındaki hedefleri konusunda güzel bir söyleşi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Umarım siz de bu söyleşiden memnun kalırsınız. Hasan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz? Hasan Bilge kimdir? Bizler sizi tanıyoruz ama tanımayanlar için Hasan Bilge kimdir? Kısaca bahsederseniz güzel bir girizgahla Hasan Bilge'yi Elazığ halkı tanımış olur.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hasan Bilge bin dokuz yüz altmış beş Elazığ Baskil Sultanuşağı köyünde dünyaya geldi. İlk ortaokul ve liseyi Elazığ'da tamamladık. Sonra bin dokuz yüz seksen sekizde İstanbul'a gittik. Dolayısıyla macera orada başladı. Orada A branşı muhasebe ve finansman çeşitli kademelerde, özel şirketlerde yöneticilik yaptık. otuz yıl kaldık. Sonra inşaat sektörüne girdik İstanbul'da. En uygun şekilde vatandaşlarımızı nasıl konut sahibi yap-, yaparız düşüncesi içinde e, <clears throat> birkaç tane proje yaptık. Güzel sonuçlar aldık. Ve otuz yıl İstanbul'da kaldıktan sonra e, Elazığ'a döndük iki bin on sekiz yılında. İstanbul'dayken Marmara Elazığlılar Derneği'ni kurduk Mahmut Kahraman'la birlikte. Dernekçilikle ilgili bilgi birikimimiz oradan geldi. Elazığ hasretiyle ilgili şehir dışında olanlar daha fazla özlem duyuyor Elazığ'a. Bu özlemi biz de iki bin on sekizde Elazığ'a gelmekle giderdik. otuz yıllık bilgi birikimimizi Elazığ'da kullanmamız gerekiyordu. Ee, geldik, tabii kötü bir dönemde geldik. Pandemi ve depremlerin olduğu bir döneme rastlayınca bazı projelerde aksaklıklar oldu tabii. Ama yine umutlarımızı yitirmedik. Hedefe e, olumlu baktık. Motivasyonumuzu bozmadık. Hep güzel şeyler yapmak bu şehir için. Ondan sonra hedef belirlemek, istihdam oluşturmak, Ar ge yapmak, güzel şeyler yapmak hedefi içinde yola çıktık.
Ee, kendi şirketimizi kurduk. Elazığ'da Bilgehane Organizasyon İnşaat Limite Şirketi diye. Burada da birkaç tane İstanbul'daki aynı sistemdeki şeyi devam ettirdik. Elazığ'a çok uygun şekilde konut sahibi yapma projesini burada da devam ettirdik. Harput Sanayi İş Adamları Dernek Başkanlığı'nı yürütüyorum. Sonra bir gazetemiz olsun dedik ve otuz Ocak iki bin yirmi beşte Bizimeller yirmi üç gazetesini kurduk. Dolayısıyla burada hedefimiz bütün dünyadaki Elazığlıları buluşturmak, kaynaştırmak, kendi kültürümüzü yaşatmaktı. İnternet sitemiz oluşturduk. Haftalık gazetemiz de e, yayın hayatına başlayınca e, ikisi birbirini tamamladı ve dünyadaki Elazığlıları buluşturma platformu bizim e, Eller yirmi üç gazetesi nokta com üzerinden takip ediyoruz. Burada yurt dışındaki ve şehir dışındaki Elazığlılara Elazığ sokaklarını gezdirip hasret gidermek amacımız vardı. Bu çerçevede web sitemizde bunları hepsini ortaya koyduk ve giderdik. Hala da devam ediyoruz Ar-Ge çalışmalarına. Bu çerçevede akrabam dolayısıyla bize web sitesi konusunda yardımcı oldu sağ olsun. Hala beraberiz. Beraber yürütüyoruz. Ümit Albayrak'la birlikte beraberiz. Elazığ için yazacaklarımız çok şey var. Yaşayacağımız çok şey var. Bu şehir için güzel düşüncelerimiz var. Güzel hedeflerimiz var. Bu işin başlangıcındayız. Allah sağlık verirse çok daha güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Güzel gazetede bir kadromuz var. Üniversiteden profesörler, her branşta yazarlarımız var. Diyetisyeni, doktoru, hukukçusu, dolayısıyla her branştaki arkadaşları bir araya getirdik. Biz bir arı gibi dolayısıyla bütün çiçeklerin özünden oluşturup balı meydana getirmek için uğraşıyoruz. Güzel şeyler vermek istiyoruz. Mutlu haberler vermek istiyoruz. Magazin haberi yapmıyoruz. Hedefedeki düşüncelerimiz daha da gittikçe iyi olacak. Baharın gelmesiyle birlikte, çiçeklerin açmasıyla birlikte biz de ruhumuzda bunu yaşayacağız ve herkese baharı gezdireceğiz. Baharla birlikte biz de tomurcuk açıp daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Aslında benim soracaklarımı bir nevi özetlemiş oldunuz. Teşekkür ederim.
Evet.
Yalnız ben yine detaylara inmek istiyorum tabii ki.
Evet.
Şimdi e, Elazığ aşkıyla dolu bir insansınız. Elazığ sevdalısı bir insansınız. E, bazen tabii eleştiriler de alıyorsunuz. O konuda da zaten samimi olarak cevap vereceğinizi düşünüyorum. Hani neden hep yirmi üç, neden Elazığ, neden işte yöresel, neden Elazığ?
Evet.
E, hani eleştiri aldığınız noktalar da oluyor. İstanbul'dan sizi buraya iten e, süreç, Elazığ sevdanız, yirmi üç sevdanız e, nereden geliyor? Özellikle bildiğim kadarıyla Sürsür'de bir aile mezarlığınız var. Sürsür'e çok güzel bir bağ, bağlılığınız var. Oradan da uzaklaşmak istemiyorsunuz. Yani maneviyatı dolu dolu bir insansınız gözlemlediğim kadarıyla. Yani bize şeyden bahsedebilir misiniz Hasan Bey? Yani Elazığ sevdası, bu aşk nereden geliyor? Çünkü ben görüyorum dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla sürekli mesainizi, zamanınızı, hayatınızı, paranızı, her şeyinizi Elazığ için harcıyorsunuz. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Anlayanlar oluyor, anlamayanlar oluyor. Hasan Bilge bu konuda ne yapıyor?
Vallahi çocukluğumuzun geçtiği yerler var. İşte Olgunlar Mahallesi ve Sürsürü. Şimdi orada bir firma merkezimiz var. Dolayısıyla düne kadar o sokaklarda bir halka tatlı aldığı zaman sevinen Hasan Bilge, şimdi orada esnaf araçla geziyor o sokaklarda. O duyguları tarif etmek çok zor. Bunu ne eşiniz bilir, ne çocuklarınız bilir. Ama sen yaşamışsan bilirsin. Bu çerçevede e, duygu yüklüyüz. İstanbul'da otuz yıl kaldık. Dünyanın gidişatına baktık. Dolayısıyla herkes kendi ferasetine göre yön çizer ve herkes bildiği kadar kainata bakar ve gözlemler. Kendi topraklarımızda büyüdük. Dolayısıyla ondan sonra İstanbul'a gittik. Orada güzel şeyler, vazifeler yaptık, hizmetler yaptık. Elazığ'a döndük. Kalan ömrümüzü burada geçirelim. Elazığ'dan ahirete referans olarak gidelim dedik. Dolayısıyla kendi memleketimizde, Harput'ta, doğup büyüdüğümüz yerlerde, anne babamızın mezarının olduğu yerlerde ahirete gidelim. Ve burada Elazığ sevdası tabii, bu şehir güzel bir şehir. Ruhumuzun derinliklerinde çok şeyler saklı. Harput'un ayrı bir şeyi var, gizemi var. Dolayısıyla e, bu şehir aziz bir şehir. Bu aziz şehri herkes kendi birikimine göre anlar. E, yani ne kadar olumsuz negatifler olsa da onlara bakmıyoruz. Kendi yolumuzda ilerliyoruz. Tabii o dönemdeki, çocukluk dönemimizdeki Elazığ'la şu anki Elazığ arasında dağlar kadar fark var. Kuşak değişmiş. Kendi çocuklarımızda bile bunu görüyoruz.
Yani buna rağmen Elazığ'ı seviyoruz ve Elazığ için hizmet etmeye talibiz ve buradan da ahirete olumlu bir şekilde gitmek istiyoruz. Gönül ister ki yani ahirette de bütün referanslar Elazığlı olsun. Yani bir iller arasında ya Elazığ cenneti kazananlar <laughs> arasında birinci sırada dedikleri zaman bu bizim için gurur verici. Ama bu kolay değil. <laughs> Elazığ'ın şu andaki şeyine baktığımız zaman bu e, hasletler e, gittikçe kaybolmuş durumda. Ama biz iyi güzeli vermekle mükellefiz. Elazığ'a en güzelini e, vermekle mükellefiz. Elazığ güzel şeylere layık. Bu şehir bizim şehir ve aziz şehir diye görüyorum. Bu çerçevede annem babamın olduğu bir memleket benim için en değerlidir ve ruhumun derinliklerinde bana lezzet veriyor. Bunu da bir Elazığ sevdasıyla bağdaştırıyorum. Hayırlısı olsun. Elazığ bizim Elazığ.
Yani dediğim gibi hani Hasan Bey gerçekten maneviyatı dolu dolu bir insan. Ee, Hasan abi, hani ben abim diyorum. Yıllardır birlikteyiz, tanırız. Ee, medya sektöründe buluşmamız gerçekleşti. Ee, Hasan abi peki medya konusunda bir sorum olacak sana. Mesela e, ilk çoğu kişinin yapamadığını yaptım bir nevi. Çünkü insan hani kedi ulaşamadığı ciğere mırdar dermiş ya Hasan abi. Ee, mesela eleştiriler de aldın. Neden bizim eller, işte neden geldin gazete açtın, neden şunu yaptın, neden bunu yaptın, ya işte gazetecilik kim, siz kim gibisinden söylemler de duymuşsundur muhakkak. Peki bu medya e, şeyi altyapısı nereden geliyor Hasan Bey? Mesela İstanbul'da medya konusunda çalışmalar oldu mu veya Elazığ'a geldiğinizde hangi e, medya kuruluşlarında çalışmalarınız oldu? Ben e, gözlemlediğim kadarıyla birkaç medya kuruluşunda yer almıştınız, çalışmalar yapmıştınız. E, bu konuda da kamuoyunu aydınlatabilirseniz, e, hani Hasan Bilge'nin medya noktasında nerede olduğunu kamuoyu merak ediyor ve ilerleyen dönemler için Hasan Bilge medya konusunda neler yapmak istiyor gazete üzerinden. Bunlarla da ilgili kısa bir söyleşi gerçekleştirebilirsek vatandaşlarımızı bilgilendirmiş oluruz.
Yani İstanbul'dayken e, üç der, dergide çalışmıştık bir ara. Bilgi birikim oradan geliyor. Özgür ve Bilge, Zafer Dergisi ve Moral Dünyası dergilerinde bulunduk. Orada da hizmet ettik ve güzel şeyler yazdık. Bir de içimizde her zaman bir şeyler fokurduyor, bir şeyler yazma gereği duyuyoruz. Duygu, düşünce dünyamızda çok şeyler olduğu için bizim de yazmamız gerekiyor. Yakın dostlarımızın da yazması gerektiğine inanıyorum. Yani her şeyi okumakla olur. Oku, İlk ayet zaten ikra, Allah'ın ismiyle oku denildiği için bizim okumamız gerekiyor. Dolayısıyla mahalleyi okumamız lazım, şehri okumamız lazım, dünyayı okumamız lazım. İnsan okumakla yücelir. Biz diğer canlılardan çok farklıyız. Biz hayvanat alemiyle çok ayrı, farklı dünyalardayız. Çünkü insan olmanın bir şeyi var, bir bedeli var. Dolayısıyla bu bedeli ne, ne yapması gerekiyor? İnsanlığını yapması lazım, insanlığa hizmet vermesi lazım. En hayırlı insan, insanlara faydalı olandır diyor Peygamberimiz. Bu çerçevede insanlığa faydalı olanlara ne mutlu. Her insan insan gibi olmalı, insan gibi davranmalı, insanca yaşamalı. Çocukların içinde, ailesi içinde e, başta e, dolayısıyla onları eğitmeli. İnsanca yaşamaları için, topluma, ülkeye faydalı olmaları için eğitimle, her şey, her şeyin başı eğitim tabii dolayısıyla. Bu eğitimde okumakla geçiyor. Biz bu çerçevede e, medyada yazmamız gerektiğine inandık. Ekip olarak e, Elazığ'da böyle farklı güzel bir e, ekip oluşturduk. Güzele, ondan sonra iyiye, doğruya, fazla gündemin ve magazin haberin dışında insanların mutlu olacağı, güzel haberler duyacağı, mutlu haberler duyacağı bir altyapıyı oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu da inşallah başaracağız. Ve bu şehre de bu layık zaten. Ee, bunun için e, bir altyapıyı oluşturduk tabii, dediğim gibi gazete, haftalık gazetemiz var. Bir de web sitemiz var. Bizim eller yirmi üç gazetesi nokta com.
Gazete kadronuzda, e, gazete kadronuzda özellikle kimler var? Bunları da merak ediyorum. Yani e, isim olarak tabii sayı fazla olduğu için aklınızda kalmayabilir.
Yani orada da yirmi üçü bulduk. yirmi üç tane yazarımız var.
Evet.
Dolayısıyla profesörler var, diyetisyenler var, doktorlar var. Dolayısıyla hukukçular var. Yani her branşta arkadaşları, dostlarımızı buluşturduk. Herkes kendi branşında yazarsa güzel bir şey ortaya çıkar diye düşündük.
Abonelik noktasında mesela vatandaşlar gazetenize nasıl abone olabilirler? Yani direkt buraya mı gelmeler lazım gazete ofisinize?
Yok, web sitemizin üzerinde dolayısıyla abone olabilirler. Dolayısıyla kredi kartıyla da abone olabilirler. Ee, yani yıllık abonelik bedeli sigara parasından çok daha ucuz. Yıllık bin lira ama bir kişinin yüz lira olan sigara parası ayda üç bin liraya falan denk geliyor. Yani e, sigarayı yakıyorsun e, üç bin lirayı ama bin liraya çok dünyaların değişir. Çocuklarına, ailene, ülkene çok şeyler öğrenince çok daha o yakılan yeri yerine fidan gibi filizler çıkar. Dolayısıyla bunları iyi düşünmek gerekiyor. Ee, okumak gerekiyor ve bu okumayla ilgili de e, hiçbir masraftan dolayısıyla kaçınmamak gerekiyor. E, bu cüzi limitler bunlar. Yani yıllık bin T L e, abone olmak. Dolayısıyla güzel şeyler e, öğrenmek her zaman insanlığa yakışır ve bu insanlık için de her zaman lazım olan bir şey.
Teşekkür ederim. Ee, peki gazete noktasında mesela diyorsunuz ki ben Elazığ'ı tüm dünyaya tanıtmak istiyorum. Elazığ ve Elazığlıları, Elazığ sevdamı. O yüzden e, bir de bir politikanız var. Yayın öncesi konuşmuştuk. Kimseye çataşmayacağız. Kimseyle polemiğe girmeyeceğiz. Sadece Elazığ için ne gerekiyorsa Amerika'daki, işte İngiltere'deki, Orta Doğu'daki, nerede olursa olsun, hangi ülkede olursa olsun Elazığlı varsa biz Elazığ'ın kültürünü, örfünü, adetini gazetemiz üzerinden hem basılı hem dijital olarak dünyaya aktarmak istiyoruz dediniz.
Evet. Evet. Evet.
Peki bu noktada e, dijitalde çalışmalarınız nelerdir? Şu an ekrana da zaten yansıtmıştık. E, gazetenizden, gazetenizin dijital platformdaki yerinden Hasan Bey kısaca bahsedebilirseniz e, en azından okurlarımızın da bilgisi olmuş olur ve site adresinizden de bahsetmenizi rica edeceğim.
Evet. Evet. Evet.
E, okurlarımız bilmiyor olabilirler.
Evet. Bizim Eller yirmi üç gazetesi nokta com dedik. Burada dolayısıyla güzel bir bilgi birikimimizle sitemizde olması gereken başlıkları attık. Elazığ'ın karnesi dedik. Bütün Elazığ'daki bürokratlara, işte kurumlara, ondan sonra herkese aylık başarı grafiğine göre bir karne hazırladık. Not vereceğiz. Ee, ondan sonra Elazığlı ünlüler, spor sayfamız, ondan sonra muhtarlar, Elazığ canlı izleme, dolayısıyla e, Elazığ sokaklarını şehir kameralarıyla izleme ve kanallarımızı, dolayısıyla iki tane ulusal kanalımız var. Onları da aynı anda izleme imkanı var. Bu çerçevede dolu dolu bir site yaptık. Bizim Eller yirmi üç gazetesi nokta com.
Evet. Bir de dikkat ettiğim kadarıyla şurada Elazığ'ın karnesinden bahsettiniz.
Elazığ, evet.
Onun detayına bir girebilir miyiz sizden, sizden ricam? Yani dikkatimi çeken bir bölüm oldu Elazığ karnesi bölümü.
Yani burada, evet, Elazığ'ın karnesi burada.
Burada vatandaşlar neler yapabiliyorlar? Elazığ'ın karnesindeki amaç nedir?
Burada sitemize girecekler. Dolayısıyla not verecekler. Ee, şehrin e, kurumlarına, muhtarlarına, esnaf odalarına, basın kuruluşlarına, turizm ajantalarına, şehir meclisine, S T K platformuna, sendikalara, iş insanlarına. Dolayısıyla böyle seçenekler sunduk. on üzerinden not vererek dolayısıyla o kurumun ve kişi ve kurumlara not verdikleri zaman şehrin karnesi çıkacak. Dolayısıyla çalışkanlar her zaman e, takdir edilir. Biz de çalışkan bürokrat ve kurum istiyoruz. Bu da bize yakışır ve çalışkan olmamız gerekiyor.
Ee, başarı, evet, başarı notu mesela diyelim ki herhangi bir kuruma, kuruluşa veya kişiye e, notunu verdi okurunuz.
Ar-Ge yapmamız gerekiyor. Evet.
E, siz o kişiye bu başarı belgesini mi ulaştırıyorsunuz?
Evet.
Dolayısıyla o başarı ve onur belgesi veriyoruz. Eğer çok yüksek not almışsa, sınıfı geçmişse, ondan sonra çalışkansa, dolayısıyla bu başarı ve onur belgesini takdim ediyoruz. Onun için de motivasyon oluyor. Dolayısıyla şehrin e, kariyerini yükseltiyoruz. Dolayısıyla orada güzel e, bir başarı oluyor. Kendi aleminde bir ömür boyu hatıra saklayacak. Biz başarılı olmuştuk ve bu karneyi de gazetemiz bize takdim etmişti diye e, hatırlanacak bu çerçevede.
Aynen, özellikle e, şey konusuna da diyeceğim. Mesela istihdam noktasında, özür dilerim, istihdam noktasında ben katkılarınızı görebiliyorum.
Bütün, evet,
Hani bazıları için önem arz etmeyen şeyler sizin için çok önem arz edebiliyor.
evet,
Çünkü ben e, ofisinize gelip gidiyorum, stüdyonuzu ziyaret ediyorum. iki üç kişiye istihdam oluşturmuşsunuz burada.
tabii tabii,
E, bunun içerisinde öğrenci arkadaşlarımız da var mesela, Elazığlı olmayan arkadaşlarımız da var.
evet,
Yani bu küçük bir şey değil bence. Çünkü buraya gelen kişi sizin stüdyonuzda belki ilerleyen dönemlerde iletişim fakültesinden arkadaşlar da alacaksınız, öğrenciler.
evet.
Hem kendilerinin gelişimi noktasında hem maddi anlamda onlara destek noktasında önemli çalışmalar. Ee, gazeteniz istihdam noktasında Elazığ'a ne gibi katkılar sunmayı hedefliyor? Yani projelerinizden e, kısaca bahsedebilirseniz seviniriz Hasan Bey.
Bu da, evet, bu da e, Elazığlı hemşehrilerimizin desteğiyle olur. Yani abone konusunda bize destek verirlerse birkaç kişi veya beş on kişiye kadar istihdam oluşturabilir. E, bu çerçevede onlardan destek bekliyoruz. İstihdam oluşsun, güzel şeyler olsun, Elazığ'a katkı olsun. Etkinlikler yapacağız. E, Elazığlı ünlüleri getirip konferanslar, seminerler yaptıracağız. E, yirmi iki yirmi beş ilde temsilcilerimiz var, danışmanlarımız var. Elazığlı ünlüleri sitem üzerinde yavaş yavaş şey yapmaya, tanıtmaya başladık. Muhtarlarımız var sitemizde, yazarlarımız var. Bu çerçevede bütün eksikleri görerek sitemizi dolu dolu e, düzenlemek istiyoruz. Ve daha da iyi yakalamak için gece gündüz çalışıyoruz. İnşallah iyi olacak diye düşünüyorum. Ama e, tabii burada hiç kimseden katkı e, almıyoruz. Yani basın kurumundan, ondan sonra bütün kurumlardan kendi imkanlarımızla gazeteyi yürütmeye çalışıyoruz. E, onun için kendi imkanlarımız çerçevesinde Elazığ'a hizmet etmek istiyoruz. Bu imkanlar da sağlığımız el verdiği sürece devam edecektir inşallah. E, bu çerçevede e, Yani e, yıl sonuna kadar eğer istediğimiz abone sayısını bulduğumuz takdirde hedefe daha da olumlu bakacağız, güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Tabii ki çok teşekkür ederim. Aslında bir isteğiniz de vardı. Programımızın yirmi üç dakikayla sınırlı olması yönünde bir talebiniz oldu.
Evet.
Biz de sizi bu konuda kırmadık zaten yirmi üç olan sevdanızı bildiğimiz için.
Teşekkür.
Ee, yayında da zaten son iki buçuk üç dakikamız olduğu görünüyor. Ee, son olarak Elazığlı vatandaşlara neler söylemek istersiniz? Çünkü anlatacaklarınız fazla. İlk yayınımızda biz Hasan Bilge kimdir, ne yapmak ister onu e, okurlarımıza aktarmak istedik.
Şimdi bazen tabii olumsuz şeyler karşısında üzülüyoruz. Biz bu gazeteyi otuz Ocak iki bin yirmi beşte çıkardık ve şehrin bütün birimlerine, müdürlüklerine dolayısıyla göndermeye başladık postayla. Bütün ilçe kaymakamlarına, bütün ilçe belediye başkanlarına gönderdik. Ne yazık ki hiçbiri dolayısıyla açıp hayırlı olsun, teşekkür ederiz demedi. Bu tabii karne açısından çok üzücü bir durum.
Üzücü bir durum aynen.
Karne açısından da olumsuz bir durum. Yani ben beklerdim. Dolayısıyla herkes oranın mülki amirleri ve belediye başkanları on on yirmi tane dolayısıyla birim müdürleri ve başkanları var. Bu çerçevede bu şehre için dolayısıyla arayıp veyahut da yazı işleri müdürüne, işte basın birimine en az bir mail ve bir hayırlı olsun temennisinde bulunabilirlerdi. Bu üzücü ama bu motivasyonumuzu bozmayacak. Dolayısıyla bunun bu şekilde yapmalarına rağmen biz aynı şevkle, gayretle yolumuza devam edeceğiz. Olumsuzluklara takılmıyoruz. Başarıya endeksliyiz ve başarmak için de o bilgi birikime sahibiz. Onun için bu şehirde gördüğümüz negatifleri hiçbirini dikkate almıyoruz. Pozitiflere dikkate alıyoruz. Başarıyı dikkate alıyoruz. Hedeflere dikkate alıyoruz. Ve bu şehir ancak başarılarla gündemde olur ve değer kazanır. Ve bu değeri de kazandırmak için de biz de geceli gündüzlü çalışıyoruz. Onun için e, hakikaten dolayısıyla e, bir misyonumuz var ve bu misyonu da tamamlayacağız inşallah. Güzel şeyler düşünüyoruz. Güzel şeyler yapmak durumundayız. E, çünkü otuz yıldan sonra gelip Elazığ'da bunları yapmak herkes yapamaz. Kendi ruh dünyasında kolay değil. Bazen ailemizi, çocuklarımızı ondan sonra dinlemeden kendi hedeflerimiz ve ideallerimiz doğrultusunda Elazığ'a geldik ve hizmet ediyoruz. Bunun bir bedeli var ve bu bedeli yaşadık ve bazen daha hala daha yaşıyoruz. Bu çerçevede Elazığ için hizmete değer ve hizmet etmeye devam edeceğiz.
Peki Hasan Bey, çok teşekkür ederiz. Ee, yani biraz yirmi üç dakikayı geçti ama artık yapacak bir şey yok.
Evet.
Ee, sonuçta söyleyeceğiniz çok şey var. Onlar yirmi üç dakikaya sığmaz, imkanı yok.
Evet. Aynen.
Ee, olmazsa zaten bir başka programda yine projelerinizden daha detaylara inmeye çalışırız.
Aynen.
Biz e, stüdyonuzda öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Bizim Eller yirmi üç gazetesinin e, Elazığ için, e, Elazığ kamuoyu için, tüm Türkiye için hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Evet, sağ olun. Sağ olun.
E, yayınlarımızda başarılar diliyoruz.
Evet.
Kıymetli izleyenler, bugün Bizimeller yirmi üç gazetesi imtiyaz sahibi Hasan Bilge ile beraber olduk. Ee, çalışmaları, projeleri, Elazığ'a katmak istedikleri ve Elazığ sevdasından kısaca konuştuk. İlerleyen dönemlerde yine aynı şekilde yayınlarımız devam edecek Hasan Bilge ile. Çünkü yirmi üç dakikaya sığamadığı için Hasan Bilge'nin içi, daha sonraki programlarda e, projelerle alakalı, çalışmalarla alakalı değerlendirmelerde bulunacağız. Sizlere iyi hafta sonları diliyoruz. Bugün malumunuz pazar. Sizler evinizde huzurlu bir şekilde oturuyorsunuz. Akşam saat yirmi üçte zaten yayındayız. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için iyi haftalar diliyoruz. Görüşmek üzere.